Osman Gazi'nin ünü günden güne artıyordu. Bizanslı tarihçi Pachymeres onun için Anadolu beylerinin en atılganı ve en önde gelenidir ifadesini kullanmıştır. Osman Gazi'nin çevresinde yalnızca Alpler değil aynı zamanda nökerler de toplanmıştı. Türk ve Moğol tarihinde nöker, hükümdarın yanından ayrılmayan, ona sadakatle hizmet eden kişiyi ifade eder. Osmanlı Devleti'nde bu nökerler ilerleyen dönemlerde Kapıkulu Teşkilatı'nın öncüleri olarak görülecektir. Osman Gazi'nin nökerlerinden biri de ünlü Köse Mihal'dir. Asıl adı Mikail Kostes olan Mihal, Harmankaya Tekfuruydu. Daha önce belirttiğimiz üzere Sakarya yağması sırasında Osman Gazi'ye rehberlik etmişti. Köse Mihal'in ne zaman Müslüman olduğu kesin olarak bilinmemekle birlikte Osman Gazi'nin Sakarya Seferi öncesinde onu İslam'a davet ettiği, Mihal'in de bu daveti kabul ederek Müslüman olup Abdullah adını aldığı aktarılır. Bu dönemde başlayan Mihaloğulları ailesi ilerleyen yüzyıllarda Osmanlı akıncılarının en meşhurlarından biri olarak tarihte yerini alacaktır. Anadolu'da Katalan istilasının yol açtığı karışıklıklar sürerken Osman Gazi dikkatleri üzerine çekmeden Sakarya Seferi'nin hazırlıklarına başlamıştı. Bu sefere girişmesinin en önemli nedeni Bapheus Muharebesi'nde Bizans paralı kuvvetlerini, Dinboz Savaşı'nda ise Tekfur ordularını mağlup ederek üstünlük sağlamasıydı. Bursa Tekfur'u artık Osman Gazi karşısında direnebilecek güce sahip değildi. Bizanslı tarihçi Pachymeres bu dönemde Bursa Tekfur'unun Osman Gazi'ye yıllık haraç ödemek zorunda kaldığını aktarmaktadır. Osman Gazi'nin emrinde yaklaşık beş bin asker bulunduğu tahmin edilmektedir. Anadolu'nun farklı bölgelerinden birçok alp gelip onun ordusuna katılmıştı. Harekatın merkezi olarak Karacahisar seçilmişti ve Osman Gazi ordusuyla buradan yola çıktı. İlk hedefi Leblebici, bazı kaynaklarda Leblebücü Kalesi oldu. Osmanlı ordusunun karşısına çıkan kale tekfuru direniş göstermeden itaat etti ve kale barış yoluyla Osman Gazi'nin idaresine geçti. Osman Gazi buradan Lefke üzerine yürüdü ve sonuç aynı oldu. Lefke tekfuru da Osman Gazi'ye bağlılığını bildirdi. Şehir onun yönetimine geçti.
Ardından Lefke Tekfuru Osman Gazi'nin nökeri olarak ordusuna katıldı. Bu güç birliğiyle Osman Gazi bir sonraki hedef olan Akhisar üzerine yürüyüşe geçti. Akhisar Tekfuru Osman Gazi'nin gelişini haber alır almaz hazırlıklara başlamış ve karşısına bir ordu çıkarmıştı. Ancak meydana gelen muharebede Osman Gazi üstün geldi. Akhisar Tekfuru savaş alanında yenilerek kaçtı. Böylece Osman Gazi Akhisar'ı fethetmeyi başardı. Ardından ordusuyla Geyve üzerine yürüdü. Geyve'ye vardıklarında Hisar'ın boş olduğunu gördü ve buraya da kendi bayrağını dikerek bölgeyi hakimiyeti altına aldı. Böylece Osman Gazi bin üç yüz dört yılında Sakarya Seferi'ni başarıyla tamamlamış oldu. Bu seferin ardından Konstantinopolis'te büyük bir telaş ve umutsuzluk hakimdi. Saraya yakın olan tarihçi Pachymeres bu durumu eserlerinde açık bir şekilde dile getirmiştir. Osman Gazi Sakarya seferindeyken Çavdar Tatarı Karacahisar'a baskın düzenleyip şehri yağmaladı. O sırada Orhan Bey Eskişehir'de atına nal çaktırmaktaydı. Haberi alır almaz derhal atına binip Tatarların üzerine yürüdü. Oynaşhisarı denilen bölgede düşmanla karşılaşarak onları mağlup etti ve esir alıp Karacahisar'a getirdi. Seferin ardından Osman Gazi derhal Karacahisar'a dönerek burada yeniden hakimiyetini sağladı. Aslında bu baskın olmasaydı belki Sakarya seferine devam dahi edebilirdi. Ancak olayların ardından Karacahisar'da kalmayı tercih etti ve bin üç yüz beş yılında oğlu Orhan'ı Köse Mihal, Akçakoca, Konur Alp ve Gazi Rahman ile birlikte yeniden bölgeye sefere memur etti. Orhan Bey bin üç yüz beş yılında ordusunu alarak Osman Gazi'nin yarım kalan seferini tamamlamak üzere harekete geçti. Kuvvetlerini üç kola ayırdı. Bir grup kaleyi kuşattı. Bir grup kale yakınındaki dere civarında gizlendi. Diğer grup ise kalenin arka tarafına geçti. Orhan Bey'in saldırısı üzerine kale tekfuru dışarı çıkınca pusuya düşürüldü ve yenilerek esir alındı. Böylece Karaçepüş Kalesi Orhan Bey'in eline geçti. Ardından Apsuyu'na yönelen Orhan Bey burayı da fethetmeyi başardı. Bu iki bölgenin fethinden sonra ordusuyla İznik civarına ilerledi ve Karatigin Kalesi'ni kuşattı. Kale tekfuru bir süre dirense de sonunda teslim olmak zorunda kaldı ve kale Orhan Bey'in hakimiyetine geçti.
Bursa-İznik yolu adeta Osmanlılar tarafından tutulmuş, bölgedeki halk korkuya kapılarak göç etmeye başlamıştı. Stratejik öneme sahip kaleler ve tekfurluklar birer birer Osman Bey'in eline geçmişti. İznik'e ulaşmak için yalnızca göl tarafındaki yol açık kalmıştı. bin üç yüz beş yılında Osman Gazi'nin sefere çıkmamasının ise bazı sebepleri vardı. Öncelikle oğlu Orhan'ın liderlik yeteneğini görmek istiyordu. Ayrıca bu dönemde kırk yedi kırk sekiz yaşlarında olup hastalığından dolayı eskisi kadar aktif değildi. Bu tarihten sonra Osman Gazi'nin yavaş yavaş kenara çekildiği görülmektedir. Gerçekte bin üç yüz beş yılından itibaren Osman Gazi hakkında bilgiler azalmaktadır. Bunun en önemli nedeni ünlü Bizans tarihçisi Pachymeres'in bin üç yüz yedi yılından sonra Osman Gazi'den bahsetmemesidir. Osman Gazi'ye dair en güvenilir bilgiler büyük ölçüde bu kaynaktan gelmektedir. Dolayısıyla sağlık sorunları nedeniyle Osman Gazi'nin henüz hayattayken yönetimi büyük ölçüde oğlu Orhan Bey'e bıraktı ve bu dönemden itibaren Orhan Bey'in beyliğin idaresinde daha etkin rol aldığı anlaşılmaktadır. Anadolu'ya dönecek olursak, Selçuklular artık varlıklarının sonuna gelmiş bulunuyorlardı. Sultan ikinci Mesud etkisiz ve sönük bir hükümdarlık dönemi geçirmişti. Bir süre sonra hastalandığı bilinmektedir. Ölmeden önce Moğollara olan borçları ve onların bitmek bilmeyen talepleri nedeniyle büyük bir bunalıma sürüklendiği, hatta bu nedenle kendini zehirlediği iddia edilmiştir. Nitekim ikinci Mesud bin üç yüz sekiz yılında Kayseri'de vefat etmiştir. Bu tarihten sonra Anadolu'ya artık yeni bir Selçuklu Sultanı atanmamıştır. Her ne kadar ikinci Mesud'un ölümünün ardından yerine beşinci Kılıç Arslan'ın geçtiği rivayet edilse de Moğollar tarafından resmen tanınmamıştır. beşinci Kılıç Arslan'ın bin üç yüz on yedi veya bin üç yüz on sekiz yılına kadar yaşadığı söylenir. Ancak günümüze ulaşan son Selçuklu sikkeleri ikinci Mesud adına bastırılmıştır. Kılıç Arslan adına herhangi bir sikke veya alamet bulunmamıştır. Bu nedenle Anadolu Selçuklu Devleti'nin fiilen bin üç yüz sekiz yılında sona erdiğini söylemek mümkündür. Aydınoğlu Mübarizeddin Mehmet Bey, Germiyanoğullarına bağlı bir subaşıydı. Germiyanoğlu Yakup Bey onu Adalar Denizi yönüne doğru sefere göndermiştir. Bu şekilde Mehmet Bey'in bölgedeki akınları başlamıştır. Türk fetih geleneğine göre kılıç hakkı olarak zapt edilen bu topraklar kendisine bırakılmıştır.
Aydın ve çevresini ele geçiren Mehmet Bey böylece Aydınoğulları Beyliğini kurarak Anadolu'da yeni bir beylik oluşturmuştur. Aydınoğulları Beyliği ilerleyen dönemlerde Osmanlı tarihini derinden etkileyecek önemli bir siyasi güç haline gelecektir. Anadolu'nun kuzey bölgelerine baktığımızda Selçuklu ve İlhanlı dönemlerinde nüfus kazanan Yavlak Arslan gibi beylerin önderliğinde yönetime başkaldıran ve Bizans'a karşı seferlere çıkan önemli bir beylik ortaya çıkmıştır. Ancak Selçuklu sultanlarıyla mücadele etmeleri İlhanlıları da karşılarına almalarına neden olmuştur. Bu konuyu daha önce ayrıntılı biçimde ele almıştık. Şemsettin Yaman Candar'a Selçuklular tarafından Eflani bölgesi İkta olarak verilmişti. Kastamonu ise Yavlak Arslan'ın oğlu Mahmud Bey'in idaresine bırakılmıştı. Şemsettin Candar'ın vefatının ardından bin üç yüz sekiz yılında Eflani Beyliği'nin başına Candaroğlu Süleyman Bey geçmiştir. Süleyman Bey kısa süre sonra Kastamonu'yu ele geçirmek için uygun bir fırsat kollamaya başlamıştır. Nitekim Süleyman Bey yaptığı hazırlıkların ardından Kastamonu'ya ani bir saldırı düzenlemiştir. Yavlak Arslan'ın oğlu Mahmud Bey'i sarayında esir almış ve onu öldürerek Kastamonu'nun hakimiyetini ele geçirmiştir. Bu olay sonucunda bin üç yüz dokuz yılında tarihte önemli bir yere sahip olan Çobanoğulları Beyliği tarih sahnesinden silinmiştir. Süleyman Bey bu gelişmelerin ardından İlhanlılara bağlı olmayı kabul etmiş ve onların üstünlüğünü tanımıştır. Daha sonra Safranbolu'yu da ele geçiren Süleyman Bey, beylik merkezini Kastamonu'ya taşımıştır. Candaroğulları Beyliği Osmanlı kaynaklarında İsfendiyaroğulları Beyliği adıyla da anılmaktadır. Daha önce Menteşe Beyliği'nin Rodos adasına çıkarma yaparak adayı büyük ölçüde fethettiğini belirtmiştik. Memlük Sultanı'nın Akka'yı geri alması üzerine Senjan Şövalyeleri Kıbrıs'a sığınmış ancak Kıbrıs Kralı tarafından hoş karşılanmamışlardı. Bunun üzerine şövalyeler Rodos'u yeniden ele geçirmek için hazırlıklara başladılar. Şövalyelerin başı olan Fulco de Villaret, Fransa Kralı ve Papa ile görüşerek destek sağladıktan sonra on beş Ağustos bin üç yüz onda Rodos'a asker çıkardı. Gerçekleşen çarpışmalar sonucunda ada Menteşe Beyliği'nin elinden yeniden çıktı. dört yıl içinde şövalyeler Rodos'a bağlı diğer adaları da ele geçirmeyi başardılar.